Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte wowapp'ten nasıl para kazanabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle bu uygulamanın WoW para diye bir birimi var. WoW Coin de olabilir yanlış bilmiyorsam. 100 WoW Coin 1 dolara tekabül ediyor. Kenarda zaten yazıyor. Bu uygulama size ödeme yapıyor mu yapmıyor mu? Birazdan kanıtını göstereceğim. Daha önce para çeken arkadaşların bu sohbetler bölümünde gruplar var. Oradan paylaşıyorlar. Ben size onun ödeme kanıtını göstereceğim. Şimdi buradan nasıl para kazanırsınız? Anında kazanç bölümünden en çok oradan para kazanılıyor. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Bu uygulamaya sadece biri sizi davet ettiği zaman üye olabiliyorsunuz. O yüzden uygulamayı indirip denemeyin. Ben açıklamaya link koyacağım. Ona tıklayarak WoWapp'e üye olabilirsiniz. Unutmayın, linke tıklamadan üye olunmuyor. Veya başka birisinin, arkadaşınız sizi davet etmesi gerekiyor. O arkadaşınız da davet ediliyor. Yani davetsiz iş olmuyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi anında kazanç bölümünden en çok kazanacağınız burası. Bu yukarıda turuncu kod, mavi kod ve kırmızı kod var. Bunlar video izleyerek para kazanmanızı sağlıyor. Bunlar biraz az kazandırıyor, onu söyleyeyim. Burada oyunları oynayarak para kazanabiliyorsunuz. Mesela onu nereden yapacağınızı da söyleyeyim. Tüm teklifler yazıyor. Art 6 ortaklarımızdan diyor. Bu WoWapp'in sunduğu ortaklardan kazançlar. Böyle Fiverr, Iron Search gibi ortaklar var. Bunlar diyor ki benim oyunumu indir, şu seviyeye gel. Sana 100 WoW coin mesela. Burada yazıyor zaten. Mesela Soul Till Grand diye bir oyun varmış. Kart oyunu. Bunu oynarsanız 124 WoW coin, yani 1.24 dolar ediyor. Bu oyunu oynarsanız. Bunu nasıl yapacağınızı da göstereyim mi? Şu üstüne tıklayıp 124 WoW para kazana tıklarsanız buradan parayı kazanabilirsiniz. Oyunu oynadıktan sonra hesabınıza yatıyor. Buradan oyunları oynadınız diyelim. Anketler de var bunların içerisinde. Mesela Polyfish Survey anketleri size iyi paralar kazandırabilir. Şimdi buradan da çıkalım. Burada para iadesi bölümü var. Buradan da kazanç elde edebilirsiniz. Onu da hemen hızlı bir şekilde göstereyim. Siz bir siteden alışveriş yapmadan önce mesela Trendyol'dan bir alışveriş yapacaksınız. Bu linkten eğer alışveriş yaparsanız size harcadığınız paranın %3.6'sı geri iade ediliyormuş. Burada yazıyor değerler. Mesela AliExpress'ten 5.17'ymiş yüzde. Buradan alışveriş yaparsanız paranız hesabınıza WoWcoin olarak yatıyor. Onu da dolara çevirebiliyorsunuz.
Bildirim geldi. Neyse. Burada oyun oyna bölümü var. Buradan oyunları oynayarak WowCoin kazanabilirsiniz. Bakın ben mesela buradan 0.05 WowCoin kazanmışım. Çok düşük bir miktar ama olsun, böyle böyle birikiyor. Size biletler veriyorlar. 10 bilet. Ben mesela bir tane oynadım. Demin bakın ücretini aldım ben. Buradan da oyunlar az kazandırır. Asıl kazanç anında kazanç bölümüdür. Bir de ne kadar çok bağlantınız olursa, yani referansınız. Birilerini davet ederseniz onların kazancının bir kısmı size geçiyor. Mesela davet ettiğiniz kişi başkasını davet etti. O davet ettiği kişinin kazancı da size geçer. Böyle 8 kademe kazanç elde edebilirsiniz. Burada sizin kazancınızın çok küçük bir miktarı, %1'i diyebiliyorum ama yanlış bilmiyorsam, hayır kurumlarına bağış yapılıyor. Siz bunu engelleyemiyorsunuz. Sadece hangi hayır kurumlarına bağış yapılsın onları seçebiliyorsunuz. Ben Türk Eğitim Vakfı ve Kadın Egemenliği Değerlendirme Vakfı'na bağış yapıyorum. Otomatik zaten yapıyor bağışını. Burada işte sıralamalar var ülke ve bölgelere göre. Ben mesela 760'tayım ülkede. Buradan güzel paralar kazanabilirsiniz. Dediğim gibi açıklamadaki linkten bu uygulamaya üye olabilirsiniz. Yoksa üye olunmuyor. Onu söyleyeyim. Bir de gelir eşitsizliği şeyi varmış. Buralar farklı konular. Onları geçelim. Şimdi nakit nasıl çekeceğinizi gösteriyorum. En altta nakit çeke tıklıyorsunuz. Buradan kredi kartıyla banka hesabına, mesela yukarıda 10 WOW paradan başlayan bağış yapabiliyorsunuz. Mağaza kredisi, WoW kredi yapabiliyor musunuz? Mobil kredi, yani telefonunuza kontrol olarak gönderebilirsiniz. Kredi kartına en az 240 WoW point kredi kartına gönderebiliyorsunuz. Burada zaten ayrıntılar yazıyor. Buraya mesela kredi kartını seçiyorsunuz buradan. Burada işlem ücretleri var. İşlem ücretleri biraz yüksek. Onu söyleyeyim. Mesela 240 coin gönderdim diyelim ki. Bunun 1 WoW coin'ini alıyorlar ve geriye 1,5 dolar kalıyor. Bunun da %8'ini alıyorlar. Gerçekten işlem maliyetleri yüksek. Bunun nedenleri de burada yazıyor zaten. Transfer ücretleri, ödeme maliyetleri, transfer ücretleri ve diğer bakım ve işlem maliyetlerini içerir diyor. Buradan ülkenizi seçiyorsunuz. Sonra kredi kartınızı seçtiğinizde paranız hesabınıza yatıyor. Şimdi ben bunun ödeme kanıtını göstereyim. Galeride olacaktı.
Şuradan WhatsApp WowApp gruplarından gelen kazançlar. Bakın 2264 lira. Bu böyle 1-2 günlük kazançlar değil. Buna çaba sarf etmeniz gerekiyor. Ne kadar çok üyeniz olursa o kadar çok para kazanırsınız. Burada mesela wowapp şirketi yazıyor bakın. Şurada wowapp yazıyor tam ortada. Wowapp arkadaşa 2264 lira para kazandırmış. Başka var mıymış? Biz ona bakalım. Şurada da var. Önemli bölgeleri karalamış arkadaş. Kendi telefon numarası çarçut. Mesela nerede yazıyormuş? Burada wowapp yazıyor mesela ortada. Bu arkadaş ne kadar kazanmış? 783 lira para kazanmış. Gerçekten kazançlar güzel. Bazen karşınızda 50 dolarlık görevler çıkıyor. Gerçekten çıkıyor. Onun bir fotoğrafı vardı bende. 50 dolarlık görevi kaçırdım ben. Bunu ben çektim. Ekran fotoğrafı. Bu 20 dolarlık görev. Board Kings diye bir oyun var. Onda 42. level'a gelmeniz gerekiyor. Ve size 2060 WoW coin veriyor. Ben bunu yapamadım. Ve buradan para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi açıklamadaki linkten bu WowApp'e üye olarak siz de bu paraları kazanabilirsiniz. Ben sizi buradaki sohbet yardım gruplarına alacağım. Buradan merak ettiğiniz şeyler varsa yazabilirsiniz. Yoksa YouTube yorumlarına da yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.